Herkese merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir dizisinde Kaya ve Zerrin'den spoiler hazırladım. Ne kadar doğru bilmiyorum ama böyle bir düşünmek olur. Kaya ile Zerrin'in bebeği kız olacak. İpek, Ecmel'e Zerrin'in bebeğinin Kaya'dan olduğunu söyleyecek ve 3 bölüme kadar İpek diziden ayrılıyor. Kaya ve Zerrin'in birlikte damda yıldızları izleyecek sahnesi olması planlanıyor. Evet arkadaşlar, en çok merak edilen Kaya bebek için alışverişe çıkacak ve Zerrin'i de götürecek. 43 bölümde bu sahnenin izlenmesi bekleniyor. Ecmel ve Demir Zerrin'i arayacak. En çok merak edilen yine mi Demir Zerrin'i sürüyerek götürmeye çalışacak mı?